Günaydın. Allah gibi. Kaçta uyandım? Altı buçuk yedi gibi bir uyandım. Ondan sonra şey oldu. Telefona baktım saatin kaç olduğuna. Altı buçuk yediydi. Sonra işte birkaç mesaj, bildirim bir şeylere baktım. Sonra geri uyudum ve uyuduğumda rüya gördüm ve rüyamda şu anki bu yaşadığım günü yaşıyorum ama saat on iki olmuş ve ben on ikiye kadar uyumuşum. Ve aşırı saçma, arkadaşımın sesiyle uyanıyordum. Normalde de zaten sekiz buçuk, ya sekiz buçuk dokuz gibi uyanıyorum ama bugün biraz da daha fazla uyumak istemiştim. Ama müsaade edilmedi. Yehu. Kahvaltı. Evde yalnız olduğum zaman genellikle böyle abartı bir kahvaltı hazırlamaya üşeniyorum. Kahvaltı bayağı şey hazırlıyoruz. <laughs> Uyanacağım umarım. Sadece şey, normalde sabahları çok fazla konuşmadığım için genellikle böyle uyanıp hani konuşmak çok zorlanıyorum. <laughs> Bu benim için en basit, en kolay yapılacak şeylerden bir tanesi kahvaltı bol hazırlamak. Şimdi bugün <laughs> normalde ben bu benimle bir gün e, videosunu kaç hafta önce çekecektim ya. Birkaç hafta önce çekecektim, tamam mı? Ya Ağustos'un başlarında. Sonra ama ben Ağustos'un başlarında işte on sekizinde on sekizi değil mi? on sekizinde T U S, T U S olduğu için ben ora, o aralar böyle sürekli işte video falan izliyordum. Ders videosu izliyordum. Sonra Atakan dedi ki, Melisa dedi, insanlara dedi saatlerce bütün gün oturup evde ders mi izleteceksin <laughs> dedi. Öyle olunca ben de vazgeçtim. Ama şu anda çok <laughs> böyle eğlenceli bir şey yapmıyorum normalde hayatımda. Ama bugün sizin için özel olarak seçtim. Çünkü bugün sizi bir yere götüreceğim. Hazırlanacağız falan böyle güzel bir şekilde. Hastaneye gideceğiz. Psikiyatri randevum var. Sizi psikiyatri randevuma götüreceğim. İnsanlarla uzun zamandır sosyalleşmiyorum da.
Bütün gün evde introvert hayatı yaşıyorum bir süredir. Yatıyorum, oyun oynuyorum. Tekrar yatıyorum, bir şeyler okuyorum, müzik dinliyorum. Bir şeyler izliyorum. Bu kadar. <laughs> Sıfır insanlarla iletişim. Bir de normalde spor yapmaya başladım. <laughs> Tekrardan. Ama şey değil, Eylül'ün girişiyle falan böyle hadi bir Eylül hadi sabah kalkıp spor yapıyoruz. Bu arada bir Eylül'de sabah kalkıp spor yaptım gerçekten. Ama spor yapmaya onun öncesinde başlamıştım. Çünkü Eylül'e girdiğimizde artık buna hani düzenimi oturtup alışmış olmak istiyordum. Hadi Eylül'de ben bu düzeni oturtmaya başlayacağım. Biraz böyle şey oluyor. Fake geliyor bana ya. Bunu, bunu kimse başarabilecekmiş gibi gelmiyor. Böyle spesifik günleri seçip işte her pazartesi ben diyete başlıyorum. Yani her pazartesi işte ya da her ayın birinde spora başlıyorum. Hayatımı şöyle düzene sokuyorum falan filan. Bu böyle planlanıp yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun daha böyle önceden oturtulması gereken ve o aya başladığında hani bunun artık bir rutinin haline gelmiş olması gerektiğini düşünüyorum. Ben de o yüzden Eylül gelmeden bunu rutinime oturtmak için spor yapmaya başladım. Evde spor yapıyorum. Daha önce de yapıyordum hep. Hani evde malzemelerim falan filan var. Ama bırakmıştım. Spor konusunda çok kötüyüm. Gerçekten en kötü olduğum alanlardan bir tanesi spor. Ama bence hani böyle evde yapılan sporlara birazcık daha alıştığımı düşünüyorum. Ama dışarı sporları hala benim için çok kötü. Neden bu şeyin içinde sadece kırmızı renkli şeyler var? Buna renk katmak istiyorum. Sinirlerim bozuldu. Bunun içinde sadece kırmızı şeyler var bakın. Bu böyle. Zaten kahvaltılık sosla karıştırdığım için o kırmızı. Biber kırmızı, domates koyacağım, o da kırmızı. Her şey kırmızı. Uf, bütün gün normalde normal şartlarda öğlen bire kadar e, şeyde masamda vakit geçirirdim. İşte kahvaltı yaptım, oturdum, bir şeyler izledim, oyun oynadım falan filan. Ee, bir, bir süredir sabahları böyle bir iki saatlik bir Stardew Valley <laughs> şeyim var, rutinim var. Ama bugün öğlen... <gasps> Bu ne? Neden böyle olmuş?
Hah, düzeldi, şok oldum bir yandan. Burada daha önce hiç psikiyatri sürecimden bahsetmedim sanırım. O yüzden birazcık bundan bahsedeyim ben hazırlanırken. Ee, iki bin yirmi dördün ilk, hani Ocak ayında <laughs> hatta ilk haftasında, e, psikiyatriye gitmeye başladım. iki bin yirmi üç koca bir sene. Kesinlikle benim için yani geçirdiğim en korkunç senelerden bir tanesiydi. Ve hani nasıl tarif edeyim? Ay, bu kadar, bu kadar kötü olduğum bir dönem olmuştu tabii ki de. <laughs> Hani iki bin yirmi üç hayat, şimdiye kadarki hayatımdaki en kötü yılım mıydı? Daha kötüleri olmuş muydu? Emin değilim. Psikiyatriye başlamak benim için aşırı zor bir süreçti. Çünkü sürekli şey diyordum. Hani, e, psikiyatriye gidecek kadar kötü değilim. O hallederim kendim. Hani o kadar da değil. Düzeltirim bir şeyleri falan filan. Öyle büyük bir derdim de yok zaten deyip duruyordum sürekli kendi kendime. Ve hani bunun sebebinin aslında şey olduğunu fark ettim. İnsanların benim üzerimdeki, daha doğrusu insanların benim üzerimde değil, genel olarak böyle bir genel, e, toplumun, e, kişiler üzerindeki böyle mutsuz olmalarının, depresif olmalarının, bir problemi olmalarının böyle elle tutulur kesin bir böyle büyük bir olaya, e, bağlı olması gerektiğini düşünmeleri bence. Ve ben de sürekli böyle düşündüğüm için, çünkü insanlar sana soruyor, hani mutsuzsun, neden mutsuzsun, derdin ne, ne sıkıntın var? Ve hani aslında çok fazla şeyim var, çok fazla söylemek istediğim var, çok fazla düşündüğüm şey var, çok fazla rahatsız olduğum şey var, çok fazla duygum var, problemim var ama hani bunlar parça parça ve içimde birikmiş yıllardır şeyler. Ee, böyle spesifik anlatabileceğim bir tane büyük derdim yok. Ama insanlara bunu açıklayamadığın için, hani insanlar senden böyle büyük bir şey bekliyormuş gibi düşündüğünden dolayı öyle çok bir şeyim yok ya, sadece keyifsizim falan filan deyip geçiştiriyorsun ama aslında değil yani. Ben bunu fark edip gerçekten bir adım atana kadar bayağı bir zaman geçti. Bu süreçte gerçekten kendiniz bir şeylerin farkına varmakta zaten çok zorlanıyorsunuz. Çünkü, e, dediğim gibi sürekli bir abartıyor muyum acaba? Hani o kadar da büyük bir derdim yok aslında. Neden böyle hissediyorum? Neden böyle yaşıyorum? Neden hiçbir şeyden zevk almıyorum? Neden yaşamak çok zor geliyor vesaire falan filan diye düşünüyorsunuz. Bu süreçte kesinlikle ihtiyacınız olan şey sizi, e, iyileşmeye itecek, bunun için çabalamanızı sağlayacak insanlara sahip olmanız. İnsanlar gerçekten hani benim Ee, ya da sadece benim değil, genel olarak birilerinin içten içe problemleri olmasına ya da büyük bir şey yaşamadıkları sürece dediğim gibi hani mutsuz olmamaları gerektiğine inandıkları için altında böyle sansasyonel, dramatik, böyle kaotik bir şey arıyorlar sürekli. Her şey dışında, bütün insanlar dışında, kendisi dışında, klasik düşünceler dışında bir birey olduğunuzu kabul edip ona göre davranan insanlar, ona göre size destek olan insanlar olduğunda her şey çok daha kolay oluyor. Ben yani bu insanlar sayesinde eğer işte şu an burada bu videoyu çekiyorsam, <laughs> şu an gülebiliyorsam ya hala hayatıma devam ediyorsam yani kesinlikle onların beni bir şeylere itmesi sayesinde yaşadım. O yüzden gerçekten teşekkür ederim o insanlara. Çok boş yaptığım için geç kalıyorum. O yüzden şimdi hızlandırılmış bir şekilde hazırlanıp çıkmam lazım. Hazırım. Hazırım ama yani tırnaklarım aşırı kötü oldu. Zaten bir tanesi <laughs> bir tanesi çık-, çıkart çıktı yani. Çünkü baktım az vaktim kalmış ve telaşla hazırlanayım derken bunu mahvettim. Şimdi çıkartmaya vaktim var mı bilmiyorum. Öncelikle randevuma, yani randevuma yetişemedim zaten. Ama benden sonraki kişi biraz daha erken, ay arabanın önüne atladım bir anda. Birazcık daha erken geldiği için, e, onu almışlar. Ben de onun randevusunun yerine geçmiş gibi oldum. <laughs> Ve <laughs> bir daha, bir daha buraya gelmek istemiyorum. Çok pahalanmış. Aşırı pahalanmış. Yani ben hani bir uzun bir süre iyilik hali içerisinde olduğum için birkaç ay böyle şey yapmıştık zaten, hani ilacımı vesaire ona göre ayarlanmıştı. Hani şey denilmişti böyle birkaç ay sonrasında gelirsin tekrardan kontrol ederiz. Hani bakarız ilacını ne yapacağız, devam ettireceğiz mi, azaltacağız mı falan filan diye. Hani bir anda o kadar pahalanmış ki şok oldum. iki bin beş yüz lira verdim. iki bin beş yüz lira ve ben ilk, hani ilk başladığımda iki bin, ay ne iki bin ya? İlk başladığımda bin üç yüz mü ne veriyordum? bin beş yüz mü veriyordum? Her neyse. En son geldiğimde de bin yedi yüz vermiştim diye hatırlıyorum. Bir anda bu kadar pahalanması çok anlamsız. Neyse, artık evime gidiyorum. Eve geldim. Ama şimdi tekrardan çıkıyorum.
Özge gelecek. İlk defa arabasına bineceğim. Ee, ilk defa araba sürerken de arabasına bineceğim yani. <laughs> İlk defa sürdüğü bir arabaya bineceğim. O yüzden çok heyecanlıyız. İkimiz de, o da çok heyecanlı büyük ihtimalle. Birlikte ehliyetlerimizi almıştık. İkimiz de aşırı stresli insanlar olduğumuz için şeyiz böyle. Ben de o da her böyle direksiyon kursumuzun olduğu gün ben her sabahında zaten aşırı stresle uyanıyordum. Her gün akşam bununla ilgili rüyalar görüyordum. O ehliyeti alana kadar. Ee, araba kullanmak benim için aşırı korkutucu şey, korkutucu bir şeydi yani. Özge için de öyleydi ama Özge alıştı artık. Ee, araba aldıktan sonra mecbur kaldı alışmaya. Şimdi ilk defa arabasına bineceğim için çok heyecanlıyım. <laughs> Ve büyük ihtimalle şey videoyu kapattıracak araba sürerken, çünkü arabada böyle aşırı odaklı bir şekilde, yola odaklı bir şekilde dümdüz durması gerekiyor. Ben de konuşmayacak bile, kimseyle konuşmayacak bile yani. Konuşmuyor. <laughs>
Hayır, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet.
<laughs> Sonunda gidelim. Şuradan çık. Oğlum burası.
Allah seni.
<laughs> Ay buradan geçersin.
Neyse oradan. Şurası kapalı mı Melisa en son?
Hayır hayır değil.
Değil değil mi?
<laughs>
Allah'ım yuh diyecektim artık Melisa'nın bana. Allah aşkına çek orayı da çek. Bir orası eksik.
Ee, şimdi e, araba şeyimizi atlattıktan <laughs> sonra e, başarıyla kafeye ulaşabildik.
Evet. Başarıyla.
O yüzden sizi hesabımın yeni karakteriyle tanıştırmak <laughs> istiyorum. Özge geçen gün e, şey videosunda, çok çabuk unuttum, daha dün koydum videoyu.
İstifa videosunda.
İstifa. Ha, istifa videosunda e, Tusa bir arkadaşımla gittim diye bana, liseden bir arkadaşımla gittim diye bana aşırı trip attı. E, neden en yakın arkadaşım demedin diye.
Liseden bir arkadaşım dedim benim için.
<laughs> Evet, o yüzden dedim ki tamam bugün seni videoma yani, evet.
Ceza olarak bugün beni koymak zorunda.
Ay, bu bir ceza değil benim için. <laughs> Evet, ama Atakan bundan çok memnun olmayacak. Çünkü kendini çok şeydi böyle.
Evet. Kanalında bir tek gözüken Atakan'dı.
Evet, bir tek Atakan olduğu için kendini çok özel hissediyordu bu konuda.
Evet.
Sadece ben varım diye ama artık özel.
O devir bitti artık Atakan.
<laughs> Şimdi çok önemli bir andayız çünkü Dubai çikolatası deneyeceğiz. Ben gerçekten bu Dubai çikolatası furyası çıktığından beri sürekli diyorum ki bunu denememiz lazım, bunu denememiz lazım. Ama bir türlü bunu vaktimiz olmadı. İnsanlar evde yapıyor. Ben bir an bir düşündüm.
Evet. Biz evde yaptık bu arada.
Gerçekten mi?
Evet. Ama tam olarak ben...
Nasıldı?
<laughs> O yüzden benim de ilk sayılır.
<laughs> İşte ben de <laughs> tamam, ben de bu yüzden evde yapsam bile benzemeyeceği için gelip denemek istedim. O yüzden bunu deneyeceğiz. O yüzden gidiyoruz. Bye bye. Çekmemişim.
Allah.
Neyse tamam canım.
Şöyle tam kesiyor gibi geri.
<laughs> Evet.
Evime geri geldim. Wow. Böyle çok değişik bir gündü. Bilmiyorum. Değişikti. Bu arada şey çok güzeldi. Dubai çikolatası. Biz e, Özge'yle yan yana geldiğimizde, böyle insan yakın arkadaşıyla yan yana geldiğinde şey olur ya, her şeyi unutur, her şeyi yapmayı unutur falan. Güya şey yapacaktık hani çikolatayı yedikten sonra falan da e, biraz video çekecektik, şey yapacaktık, <laughs> koyacaktık en azından bir sohbet ederken falan. Asla bunu unuttuk yani, hatırlayamadım bunu yapmayı çünkü konuşacak çok fazla şeyimiz vardı. <laughs> Bayağı böyle sohbet edecek konularımız vesaire falan vardı. Galiba o yüzden aklımızdan çıktı ikimizin de. Her neyse. Ee, hypo. <laughs> Bu vlog bu kadar. Bundan sonra da işte zaten eve geldim. Yemek yiyip oyun oynayacağım. Bu kadar. Gidiyorum. Bye.